Brezilya'nın eski devlet başkanı Bolsonaro e, darbe girişimiyle suçlanıyor. Destekçileriyle bir araya geldi, mitingde konuştu. Mevcut devlet başkanı Lula'nın aksine İsrail'e destek mesajı verdi.
Brezilya'da eski devlet başkanı Jair Bolsonaro için destek gösterisi düzenlendi. Bolsonaro mitingde halefinin aksine İsrail'e desteğini gösterdi.
De um decreto de estado de defesa.
Darbe girişimiyle suçlanan ve pasaportuna el konulan Bolsonaro'nun binlerce destekçisi Sao Paulo'da bir araya geldi. Göstericiler ellerinde Brezilya bayraklarıyla Bolsonaro'ya destek sloganları attı. Bolsonaro da destekçilerini yalnız bırakmadı. Mitinge katılarak bir konuşma yaptı. Eski Brezilya lideri konuşmasında kendisine yöneltilen suçlamaları reddederek zulme uğradığını savundu.
Continuam me acusando de um golpe. Agora,
Bu zulüm bitmedi. Önce mücevher, sonra para kaçırma. Şimdi de Bolsonaro darbe yapmak istedi diyorlar.
golpe usando a Constituição?
Mevcut Brezilya Devlet Başkanı Lula da Silva geçen hafta İsrail'in Gazze'deki eylemlerini Nazi soykırımına benzetmişti. Lula'nın İsrail'e yönelik soykırım suçlamasının suç olduğunu iddia eden Bolsonaro konuşmasının sonunda İsrail bayrağı açtı. Bolsonaro iki bin yirmi ikide mevcut devlet başkanı Lula'ya karşı seçimi kaybetmesi sonrası sonuçları değiştirmek için bir kararname taslağı düzenlemek, askeri yetkililere darbe için baskı yapmakla suçlanıyor. Ayrıca başkanlığı sırasında Suudi Arabistan'dan yasa dışı yollarla mücevher almakla da itham ediliyor.